Usta piriva, naşti kovala, o kardu kalama, naşti piriva.
Allah Allah. Ne oldu be sulu göz, ne ağlıyorsun gene?
Ya ne ağlayacağım be abi? Bak Gülben Ergen bile evlendi. Ben hala evlenemedim be.
Tövbe tövbe. Gülben Ergen'le senin ne alakan var be kızım? Aynı kreşten çocukluk arkadaşın mı?
Ya ben de ona ağlarım ya zaten. Ya ben ondan nereden baksa 10 yaş büyüğüm. O bile evlendi. Ben hala bekar gezerim ya. Ya neyim eksik ki ondan be abi?
Yo, hatta fazlan var. Bu sene de bekar gezelim. <laughs> Bu sene de bekar gezelim. Bekarlık sultanlıktır be Menekşe, tadını çıkar.
Alay etmek kızımla. Bırak kız sevdiğine kavuşsun.
Sevdiği de bir şeye benzese bari. Allah'ın kıllısı, cimrisi, tombalak Muharrem.
Olabilir. Madem dersi Muharrem'i be, söyleyeyim eksik kalmasın. Ayakları da kokar, onu da söyle.
Ha bak ayakları da kokarmış. Kendi ağzıyla der bir de. Madem öyle nesini seversin onun be.
Kendisini severim. İsterse çamurdan olsun, gönül vermişim be abi. Anlamaz mısın be? <laughs>
Anlamam. Sen anlar mısın ana?
Tövbe tövbe.
Allah seni sevdiğine kavuşturmasın diyeceğim ama zaten kavuşturmamış be abi. Vermiş sana cezaların en büyüğünü. <laughs>
Git git dama çık. Azgın balina. <laughs> Bu sene de bekar gezelim.
Selamun aleyküm millet. Muharrem, delikanlı bir çay ver buraya.
Hayda, ne oluyor Muharrem abi?
Bilmem.
Okey de kendine güvenen bir delikanlı varsa buyursun cenaze namazına koçum, işte meydan.
Ne yaparsın sen Menekşe? Tek başına bir kadın ne işi var kahvede?
Esas sen ne dersin? Nane ruhlu herif, ben kadın mıyım?
Değil misin?
Değilim tabii. Kadın dediğin evlenir, çoluğa çocuğa karışır. Başında erkeği olur. Bende bunların hangisi var? Sayende kadınlığımı unutturdun, düttür herif.
Menekşe, bunları sonra konuşsak ha?
Tamam, mangal tamam. Sonra açık oturum mu düzenleyeceğiz bunları konuşmak için?
Yok. Sen eve git, siniri yatırsın, sonra konuşuruz bunları.
Yok öyle bedava aslanım. Kırk ayaklar kuzu kadar olsaydı amma paça yerdik hesabı seninki. Uymaz o hesap bize. Sen bana kadınlığımı hatırlatana kadar bu kahvede şurada şuraya adımımı atmam.
Helal be Menekşe. Kadın milletinin en delikanlısın inceden. <laughs>
Eyvallah abla.
Ya rezil ettin beni bütün kahveme Menekşe. Kurban olayım yapma. Bir son ver buna artık.
Asıl sen son ver. Gel abimden iste beni. Vermezse kaçır, daldan dala uçur. Ne yap yap bitir bu hasretliği artık. Dayanacak gücüm kalmadı bilirsin Muharrem.
Sen de haklısın Menekşe.
Haklıyım tabii. Ya bu deveyi güt ya bu diyardan git Muharrem.
Peki. Peki Menekşe.
Selam.
Aa, ne haber Yunus Baba Şipşak?
Muharrem çay çek bakalım buraya.
Hemen gelir çayım be Yunus.
Muharrem.
Efendim?
Çok geçmiş olsun. Vallahi haberimiz olmadı. Yoksa kesin gelirdik.
Nereye geliriz be?
Tımarhaneye geçmiş olsun ha. Baksana kafayı sıyırmışsın da hiç haberimiz olmamış. Bu ne biçim çay ayrı ayrı bardaklarda?
Doğru dersin be Yunus. Böyle ayrı bardaklarda olunca çay olduğu anlaşılmaz değil mi? Ama bu demi suyun üzerine koyduk mu çay olur, bir anlamı olur.
Yok, kesin tırlattı bu.
İşte benle Menekşe de bu dolu bardak gibiyiz. Ayrı ayrı hiçbir anlamımız yoktur. Ancak evlenip bir araya gelirsek anlamımız olur.
Vay be, herif lafı nereden nereye bağladı. Tebrik ederim Muharrem. Politikacı olacak adamısın vallahi.
Dalga geçme be Yunus. Ya izin ver de Menekşe ile evlenelim.
Ya Muharrem git başımdan, çok istifra ederim.
İstifra değil bir kere istirham.
Gerekirse ondan da ederim, yeter ki git.
Sen şimdi vermiyorsun Menekşe'yi bana.
Vermiyorum.
Öyle olsun. Madem bu deveyi gidemedik, biz de bu diyardan gideriz. Kahveyi maveyi satıp gideceğim.
Hadi ulan, yemezler. Kıraathane devren satılıktır. Allah Allah. Ne oluyor be? Muharrem, bu ilan ne? Satıyor mu hakikaten kahveyi?
Hakikaten satar be Yunus Baba. Satıp gideceğim der.
Yoksa Menekşe'yi vermedim diye mi gidersin? Bu kahveyi bırakacak kadar çok mu seversin Menekşe'yi?
Yunus Baba baksana, dosyaları da topluyor. Muhtarlığı da bırakıyor.
Hadi ya. Muharrem, hakikaten çok severmişsin Menekşe'yi ya. Çok dokandı bu bünyeye be.
Yunus Baba, mani olsun ha. Bir şeyler söyle be.
Muharrem, gel bakayım sen benimle. Madem kahveyi devrediyorum, ben alıyorum.
Ver şunu be, dalga mı geçersin? Senin çay içmeye paran yok. Kahveyi almaya nereden para bulacaksın?
Damadımın kahvesini almak için para mı vereceğim?
Damadım mı? Ne damadı be? Damadı kim senin?
Sen. Anlamadım. Menekşe'yi veriyorum sana Muharrem, anlasana.
Allah!
Ay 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 ulan ay.
Gel öpeyim Yunus seni.
Ulan oramı buramı değil ulan elimi öp.
Allah!
Herif delirdi delirdi. Ay, ey Allah.